Herkese merhabalar, iyi akşamlar. Esin Külah ben, çıkmış olduğum yolculuk ve gelmiş olduğum noktayla alakalı kendimden birazcık böyle minik bir paylaşım yapmak için bu videoyu çekmeyi seçtim yine. Şimdi çok güzel bir döngünün içerisindeyiz. Yaşamış olduğumuz durumlar, yaşamış olduğumuz süreçler, bizlere kattığı öğretiler ve fark ettiklerimizle beraber farkındalık dediğimiz döngünün içerisinde en önemli şeydi kendimle yüzleşme kısmı. Ben kimim? Kim olmak için doğdum? Neydi ve nereye götürüyor beni bu yolculuk? Bu arayışlarla başlayan yolculuk, Human Design sistemiyle beraber tanışmamla, hayatıma katmamla, duyduğum aşk ve tutkuyla beraber kendi hayatımdaki deneyler, değişim döngüsü ve bu sistemi öğrenmeye niyetle çıktığım yolculukta kime ne kadar katkı olurum derken harika bir sürecin içerisindeyim. Şükürler olsun. Peki bu döngü dediğim noktada temel seviye, ileri seviye, adım adım götüren bir nokta. Bir söz vermiştim. Verdiğim ilk söz, demiştim ki bana katılım sağlayan eğitimime 1 ve 2'yi alan tüm öğrencilerime eğitim bittikten sonraki döngüde eğitime ödediği rakam neyse onu geri kazanmalarına katkı olacağım diye. Çünkü alanıma gelen birçok arkadaşım benim gibi birçok eğitim almış fakat kolektife katkı olmak adına bunu henüz faaliyete geçirememiş olan dostlarımdı. Balık tutmak mı? Balık tutmayı öğretmek mi? Yoksa sadece tuttuğumuz balığı vermek mi? Ben balık tutmayı öğretmeyi seçtim. Kendi yaptığım ne varsa tüm kalbimle, başta koyduğum niyetimle, kalpten kalbe, yan yana, omuz omuza. Kar tanesiyim dedim. Kar tanesi tek başınaydı. Çığ olabilirim dedim. Daha fazla kadınla birlikte yan yana neleri başarabiliriz kısmında bu bir yolculuktu. Şimdi adım adım gelişen bu döngü, değişim ve dönüşüm bende de devam ederken gelmiş olduğumuz nokta. Eğitimlerimiz bitti. Yeni eğitim başlıyor olacak. Ama bu döngüde vermiş olduğumuz sözlerle birlikte eğitime katılanlar, çalışan arkadaşlarımla beraber yapmış olduğumuz danışmanlık hizmetlerimiz ve şimdi onlara özel bir projeyle yeniden sizlerleyiz.
Dedik ki madem bu kadar eğitim aldık, madem bu kadar değişim ve dönüşüm kısmında kendimize katkı olduk. Şimdi var olanları, heybemizdekileri ne yapacağız? Paylaşmak için buradayız. Katkı olmak için buradayız. Oluşturmuş olduğumuz Human Design analizlerini her kime sunduysak davet ettik. Bir grup oluşturduk. Dedik ki adına Quantum Human Design Gelişim Grubu. Peki neler yapacağız? Önce bu grupta olmanız için harita analizlerinizi yaptırıyor olmanız lazım. Zaten harita analizlerinizi öğrencilerimle beraber birlikte yapıyoruz. Kayıtlarınızı veriyoruz. Human Design sistemini sadece bir defa yaptırmanız yeterli. Ömür boyu kullanabileceğiniz bir kılavuz. Analizden sonraki kısımda da her kimse size ulaşım sağlayan arkadaşımız grubundan onunla birlikte kontağa geçmeniz yeterli. WhatsApp'ta olmanız kafi. Zoom linkleri WhatsApp grubundan paylaşılıyor olacak. İlk toplantımız yarın akşam gerçekleşiyor olacak. Saat 9 bir aradayız. Çok özel sürprizlerimiz var sizler için. Her birimizin gönlünde, heybesinde çok fazla paylaşmak istediğimiz, ne diyelim adına sürprizler var. Ay ay yapmış olduğumuz toplantılarla beraber sizlere katkı olmak adına ve en güzel tarafı tamamen ücretsiz. Birlikte yol alıyor olacağız. Şimdilik minik bir paylaşım olsun bu. Devamında yine artı videolarla devam ediyor olacağım. İyi bakın kendinize. Özellikle şu döngülerde farkında olun lütfen ve her daim hatırlayın. Human Design bir deney. Senin sana özel olan parmak izin. Kullanma kılavuzun. Gerçekten doğru kullandığında sana ait olan bu dünyada neyi gerçekleştirmek için geldiysen, hani o imzaladığımız sözler var ya, hani o verdiğimiz, şu anda hatırlamak için burada olduğumuz döngülerimiz. Gerçekten. Gerçekten sendeki potansiyeli yaşayabileceğin o sürecin içerisinde oluyor olacaksın. Hadi bakalım her birimiz için harika güzelliklerle dolu bir akşam olsun. Sevgiyle görüşmek üzere.